Meditasyon sırasındaki istemsiz hareketler, bilinçli bir çaba veya kontrol olmaksızın gerçekleşen içgüdüsel fiziksel eylemlerdir. Meditasyon sırasındaki kendiliğinden hareketler, sallanma, seyirme veya titreme gibi bilinçli kontrolünüz dışında gerçekleşen fiziksel duyumlar veya eylemlerdir. Meditasyon sırasında tüm vücut hareketleri bilinçli değildir. Çoğu zaman aniden gerçekleşen eylemler vardır. Buna istemsiz hareketler diyoruz. Meditasyon sırasında meydana gelebilecek birçok yaygın istemsiz hareket vardır. Gelin bunların ne olduğuna ve neden meydana geldiğine daha derinlemesine bakalım. Örneğin meditasyon sırasında titremek, biriken gerilim ve stresin serbest kaldığını gösterebilir. Meditasyon sırasında vücudunuzda titreme veya titremeler yaşayabilirsiniz. Bu, uygulama sırasında ortaya çıkan gerilimin ve enerjinin serbest bırakılmasının bir sonucu olabilir. Meditasyon yapanlar için kaslarının istemsiz olarak kasılıp gevşediğini, bunun da titreme hissine yol açtığını hissetmeleri alışılmadık bir durum değildir. Bu hareket aynı zamanda vücutta uyuyan enerjinin aktivasyonuna veya kundalini uyanışı olarak bilinen şeye de bağlanabilir. İlk başta sizi ürkütse de bu hareketleri onlara direnmek yerine meditasyon yolculuğunuzun bir parçası olarak benimsemeye çalışın. Meditasyon sırasında seyirmek birçok insanın yaşadığı ortak bir duygudur. Derin bir rahatlama halindeyken kaslarınızın küçük, istemsiz hareketler yapması veya seyirmesidir. Bunun nedeni vücudunuzun birikmiş gerilimi veya stresi serbest bırakması olabilir. Bazen bu seyirmeler vücutta enerji akışını içeren kundalini ile ilgili deneyimlerle ilişkilendirilir. İlk başta garip gelebilir ama aslında bu somatik alanınızla daha fazla bağlantıya geçtiğinizin ve enerjinin içinizde özgürce hareket etmesine izin verdiğinizin bir işaretidir. Bu nedenle meditasyon sırasında seyirmeye başlarsanız endişelenmeyin. Bu sadece sürecin bir parçası. Meditasyon sırasında göz seyirmesi birçok uygulayıcının yaşadığı yaygın bir olgudur. Bu istemsiz hareket, göz çevresindeki kasların kontrolsüz bir şekilde spazmı veya kasılmasıyla ortaya çıkar. Bu kas kasılmalarına yol açan aşırı uyarılmadan kaynaklanabilir. Bazı kişiler meditasyon sırasında hızlı göz hareketleri de yaşayabilir. Göz seyirmesi dikkat dağıtıcı veya rahatsızlık verici olsa da bazı insanlar için bunun meditasyon sürecinin normal bir parçası olduğunu unutmamak önemlidir.
Meditasyon sırasında sallanmak meydana gelebilecek yaygın bir istemsiz harekettir. Bu sallanma hareketi genellikle kundalini enerjisinin omurgadan yukarıya doğru yükselmesiyle bağlantılıdır. Aynı zamanda meditasyon sırasında mevcut olan negatif enerji varlıklarının veya şeytanların ilk göstergesi olabilir. Sallanmanın ardındaki manevi anlam her bireye göre değişir ve bunun önemini anlamak için deneyime derinlemesine odaklanmak önemlidir. Meditasyon sırasındaki diğer yaygın istemsiz hareketler arasında sallanma, baş hareketleri ve seyirmeler yer alır. Meditasyon sırasında kaşıntı birçok insanın karşılaştığı yaygın bir deneyimdir. Bunun nedeni beynin duygusal tepkilerle birlikte kaşıntı işleme ile ilgili belirli alanları aktive etmesidir. Meditasyon sırasında hissedilen karıncalanma veya mide bulantısı gibi fiziksel duyumlar da normaldir. Geleneksel manevi literatür meditasyon uygulaması sırasında bu olaylardan bile bahseder. Kaşıntı ise her birey için farklı anlamlara ve yorumlara sahip olabilir. Bu nedenle bu deneyimleri yargılamadan veya bağlanmadan gözlemlemek ve keşfetmek önemlidir. Meditasyon sırasında esnemek birçok insanın yaşadığı ortak bir deneyimdir. Meditasyon yapmaya çalıştığınızda meydana gelebilecek istemsiz hareketlerden biridir. Meditasyon sırasında esnemek aslında iyi bir işarettir çünkü bu vücudunuzun rahatladığı ve gerginliğin serbest kaldığı anlamına gelir. Esnerken bedeniniz daha rahat bir duruma girer ve zihniniz farklı bir bilinç düzeyine girebilir. Yani meditasyon sırasında kendinizi esnerken bulursanız endişelenmenize gerek yok. Bu tamamen normaldir. Meditasyon sırasında spontane vücut duruşları da deneyimleyebilirsiniz. Bunlar el hareketlerini, vücudun bükülmesini veya dönmesini ve hatta beklenmedik pozisyonlarda oturmayı veya uzanmayı içerebilen istemsiz hareketlerdir. Bu duruşlar her bireye özel olabilir ve kişisel öneme sahip olabilir. Genellikle meditasyon sürecinin doğal bir parçası olarak görülürler ve vücudunuzdaki enerji akışıyla ilişkilendirilebilir. Bu nedenle meditasyon yaparken kendinizi farklı duruşlarda bulursanız, bunu iç huzura ve kendini keşfetme yolculuğunuzun bir parçası olarak benimseyin. Bu hareketleri daha iyi anlamanıza yardımcı olabilecek bir öğretmenden rehberlik isteyin. Meditasyon sırasında neden vücut hareketleri meydana gelir? Hareketler meditasyon sırasında birkaç nedenden dolayı ortaya çıkar. Bedeninizde enerji akımları ve gerginlikler olabilir. Bu hamleleri şu şekilde gösterebilirler. Hareket etme şeklinizden de kendiniz hakkında bir şeyler öğrenebilirsiniz. Bazı insanlar buna kriya adını verirler ki bu onun başka bir kelimesidir. Güven, inanç ve salıverme burada büyük rol oynuyor. Diyelim ki yogayı büyük bir güvenle ve bundan sonra olabileceklere karşı açık bir kalple yaptığınızı varsayalım.
Bu hareketlerin daha sık gerçekleşmesine yol açabilir. Meditasyon yaparken kas aktivitesi de rastgele olabilir ve kontrolünüz altında olmayabilir. Meditasyon sırasındaki titreme, seyirme ve sallanma gibi istemsiz hareketlerin enerji akışı, basınç ve gerilimin ortadan kalkması ve somatik alanla bağlantı kurma ile ilgili daha derin anlamları vardır. Kriyalar meditasyon sırasında meydana gelen ani hareketlerdir. Vücudunuzun içinde güçlü bir ruhsal uyanışın sürdüğünü gösteriyorlar. Bunlar meditasyon sırasında kas spazmı veya sarsıntı gibi hissedilebilir. Bunun nedeni enerjinin vücudunuzda yeni yollar açmasıdır. Kundalini adı verilen bu enerji meditasyon sırasında uyanır ve kriyasa neden olur. Bu sizi garip şekillerde hareket ettirirse endişelenmeyin. Bu normaldir ve hatta sizin için iyidir. Zamanla vücudunuz enerji için daha fazla yol açtıkça bu ani hareketler daha az sıklıkta ve daha güçlü hale gelecektir. Meditasyon sırasında istemsiz hareketler gerginliğin serbest bırakılmasına ve vücuttaki enerji akışının artmasına neden olabilir. Ve vücuttaki enerji akışının artmasına neden olabilir. Bu hareketlerin enerjinin farklı enerji merkezleri veya çakraları aracılığıyla aktivasyonuna ve hareketine karşılık geldiğine inanılmaktadır. Budist uygulayıcılar bu hareketleri vücudun depolanmış fiziksel ve duygusal gerilimlerden kurtulmasının bir yolu olarak görülen kriyalar olarak görürler. Meditasyon sırasındaki enerji akışı kas kasılmalarına, seyirmeye, titremeye, sallanmaya, kaşınmaya, esnemeye ve hatta kendiliğinden vücut duruşlarına yol açabilir. Bu deneyimleri benimsemek somatik alanda daha derin bir bağlantı kurulmasını sağlar ve meditasyon durumunu geliştirebilir. Meditasyon sırasında vücudunuzun baskı ve gerginlikten kurtulmasının bir yolu olarak istemsiz hareketler yaşayabilirsiniz. Bu hareketlere genellikle olumlu duygular ve enerji akışı eşlik eder. Bazen kendimizi stresli veya endişeli hissettiğimizde vücudumuz bu gerginliğe tutunur ve bu da çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Ancak meditasyon yoluyla bu baskı ve gerginlikten kurtulabilir, bedenlerimizin rahatlamasına ve denge bulmasına olanak tanıyabiliriz. Bu hareketlerin doğal olduğunu ve meditasyon sırasında vücudumuzdaki stresi atma sürecinin bir parçası olduğunu unutmamak önemlidir. Meditasyon sırasında vücudumuzun işleyişindeki ve fiziksel süreçlerindeki değişiklikleri içeren somatik alanınızla bağlantı kurma fırsatına sahip olursunuz. Bu uygulama sırasında vücudunuzun nasıl tepki verdiğini gözlemlemenizi sağlar. Meditasyon sırasındaki istemsiz hareketler üzerine yapılan bir çalışmada araştırmacılar bu hareketlerin sıklıkla somatik alandaki diğer fizyolojik değişikliklerle örtüştüğünü buldu. Örneğin birçok uygulayıcı meditasyon yaparken vücutlarında titreşimler hissettiğini bildirmektedir.
Bu deneyimin meditasyon sırasında ortaya çıkabilecek diğer çeşitli bedensel duyumlarla bağlantılı olduğuna inanılmaktadır. Bu bedensel değişikliklere dikkat ederek kendinize dair farkındalığınızı derinleştirebilir ve genel meditasyon deneyiminizi geliştirebilirsiniz. Somatik alanla bağlantı kurmak, meditasyon sırasında vücudunuzun sizinle iletişim kurmasının farklı yollarını keşfetmenize olanak tanır. Bu istemsiz hareketlerin rastgele veya anlamsız olmadığını, uygulamanız bağlamında önem taşıdığını anlamanıza yardımcı olur. Bedeninizde ortaya çıkan şeylere karşı mevcut ve alıcı kalarak onu enerji akışı hakkında daha fazla bilgi edinebilir, içinde tutulan gerilimi veya baskıyı serbest bırakabilir ve meydana gelebilecek herhangi bir kriya yani kendiliğinden hareketler hakkında içgörü kazanabilirsiniz. Sonuç olarak meditasyon sırasında istemsiz hareketler normal ve anlamlı bir deneyim olabilir. Kriya olarak bilinen bu hareketler vücutta enerji akışını ve salınımını ifade eder. Bu deneyimleri aşırı analiz etmeden benimsemek, gerekirse bir öğretmenin rehberliğine başvurmak önemlidir. Bu hareketlerin kendinizle ve somatik alanla daha derin bağlantı kurma yolculuğunuzun bir parçası olduğunu unutmayın. Bu yüzden sürece güvenin, teslim olun ve bırakın.